Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte, dur bir dakika, kendim göster.
Yavaştan geceye geliyor, sıçtık.
Tamam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte robotlar vs ay Melonlar vs robotlar 72. bölüm part 1'ini şimdi çekiyorum. Şimdi videomuza geçelim. Şimdi videomuza geçelim amına koyayım.
Punga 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 punga.
Punga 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 punga.
Punga punga punga. Punga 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 punga.
Arada bu da part 1, bu arada part 2'si gelmesi için abone olun.
Punga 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 punga.
O kim lan? Allah belanı versin, Titan Melon geliyor. Peşini bırakmayacağım mı sandın? Sanmadım da daha iyidir. Şimdi işini bitireceğim. Bunlar bana pis kim ya? Ya siktere git amına koydum. Neyse. Geber! <laughs> Iskaladın. Demek ıskaladın ha. Ateşimin tadına bak o zaman. Ateş mi? Dur, fena aktif etmem lazım. İşte bu! Lan yanıyor! Yaktı lan! Ağzına ateş ediyorum. Şimdi!
Punga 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 punga.
Yetti lan artık. Yetti. Bu sefer sıkamayacağım. Ananı sikeyim. Gebersene bu çocuğu. Artık yine görüşeceğiz.